Günün öne çıkanı.
Ziyaret. Çin Dışişleri Bakanlığı, Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Çin'in Tayvan adasını ziyaret etmesi halinde bunun tek Çin ilkesinin yanı sıra Çin'le Amerika arasında imzalanan 3 ortak bildiriye aykırı bir adım olacağını açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, dün Beijing'de düzenlenen basın toplantısında Çin tarafının Pelosi'nin Tayvan'ı ziyaret etmesine karşı çıkma tutumunu defalarca beyan ettiğine işaret ederek Amerikan Kongresi'nin ABD yönetiminin bir parçası olduğunu, Amerika'nın Tayvan meselesiyle ilgili taahhütlerine dikkatle sadık kalması gerektiğini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'dan da Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan adasını ziyaret edeceği iddiasıyla ilgili açıklama geldi. Biden, "Ordumuz şu an bunun iyi bir fikir olmadığını düşünüyor" dedi. Biden, 10 gün içerisinde Çinli mevkidaşı Xi Jinping'le bir görüşme gerçekleştirebileceğini de kaydetti.